Bu telsiz ne işe yarıyor?
Dağıtım bürosuyla, gazetelerle konuşuyorum.
Tamam işte. Kendine bununla bir kız arkadaş bulsana.
Nasıl yani?
Televizyonda görmedin mi? Bak göstereyim sana. Alo alo, arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum. Ben Aslan Murat. Arkadaş arıyorum, arkadaş.
O aslanı da ne oluyor?
Kod abi o, kod.
Ne kotu? Kot pantolon mu?
Ben Bülbül Nilgün. Alo, ben Bülbül Nilgün. Aslan Murat, beni duyuyor musun?
Evet, seni duyuyorum Bülbül Nilgün. Seni duyuyorum. Ben aslan. Aman ben aslan değil. Ben Ateşli Selim. Beni duyuyor musun Bülbül Nilgün?
Çık aradan Ateşli Selim. Ben Aslan Murat'ı arıyorum.
Aslan maslan yok burada. Oynama lan gazetenin telsiziyle. Bülbül Nilgün'müş. Kodu yanlış bu karının. Bülbülmüş. Geveze karı.
Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor.
Ya Rabbim, yanlış işitmiyorum ya. Bir kadın sesi bu.
Alo. Ne oldu be? Hiç cevap veren yok mu? Allah'ım ne kısmetsiz karıyım ben be. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Aa.
Şşt, kalk, kalk. Sen de benim duyduklarımı duyuyor musun ha?
Duyuyorum. Karı nerede? Saklama benden azgın herif.
Ah, biz de seni arıyoruz yavrum.
Esas ben seni arıyorum yavrum.
Cevap verin lütfen.
Kapasana şunu Selim abi.
Neyi kapatayım?
Telsizi açık bırakmışsın.
Ah. <laughs> Alo yalnız kalpler, ben yakışıklı. Alo ben yakışıklı. Ben de arkadaş arıyorum.
Seni işittim yakışıklı. Alo alo, yakışıklı nasılsın? Yalnız kalpler, yalnız kalpler seni dinliyor yakışıklı.
Yalnız kalpler mi? Orada kaç kişisiniz?
Ne demek kaç kişisiniz? Ben yalnızım burada. Hem de yapayalnız.
Öyle mi? Yalnız kalpler diyorsunuz peki?
Yakışıklı arkadaşım, çok şakacısın galiba. Yalnız kalpler benim kod adım. Ben tek başına ve yalnızım.
Öyle mi?
Güzel şeyler söyle.
Nasıl yani?
Filmlerdeki gibi.
Ah. <laughs> Alo alo yalnız kalpler. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkalım mı?
Çok ömür adamsın yakışıklı. Hemen randevu istiyorsun. Daha arkadaş bile olmadık.
Alo alo, yalnız kalpler. Arkadaşlığımıza emin ve sağlam adımlarla yürümekteyiz. Hayatın bu acılı ve elemli günlerinde ben de yalnızlığın şifa bulmaz bir kurbanıyım. İnan bana, senin yalnızlığını paylaşmak bana mutlulukların en güzelini verir. Şimdi kendi kendime ne düşünüyordum biliyor musun? Dürtme ulan, dürtme be!
Ah, ne diyorsun yakışıklı, yakışıklı?
Sana değil yalnız kalpler, buna söylüyorum.
Söyle bana da bir arkadaşını bulsun.
Dur ya, patlama be!
Bana mı dedin?
Bir dakika yalnız kalpler. Alo bir dakika. Araya başka ses karıştı. Dur be dede.
Dede mi? Kimmiş o dede?
Kod adı dede olan bir bunak.
Söyle, söyle.
Çık ya, çık aradan diyorum sana, çık lan. Çık dedim, dede misin nesin?
Dede misin, bunak mısın, nesin? Çık aradan, çık aradan.
Alo yalnız kalpler. Bak sesi kesildi dedenin.
Söyle bana da arkadaşını bulsun.
Alo alo yakışıklı. Bak ne diyeceğim. Alo yakışıklı, bu gece hatlar çok karışıyor. Yarın akşam aynı saatte konuşuruz, tamam mı?
Oldu yalnız kalpler, tamam. Allah!
Efendim?
Allah rahatlık versin.
Sana da yakışıklı. Allah'ım bin şükür. Boşu boşuna isyan etmişim.
Oldu bu iş.
Çok hızlıydın abi.
Sen yarın akşam da bir arkadaşını bulmasını söylemezsen seni telsizle Ruslara casusluk yapıyor diye ihbar ederim.
Sapık dede çıldırdı. <laughs> Meyhane baskısını daha evvel almak mümkün değil mi Ragıp abi? Dün geç kaldım. Sayın hanımefendi, tanımadığınız bir erkek size çiçek veriyorsa bir nedeni vardır.
Sen ha, gene mi Arap sabunu kokuyorsun diyeceksin.
Niye kızıyorsun? Arap sabunu da şeydir. Kokan bir sabundur işte.
Siz şimdi buradan defolup gidiyor musunuz?
Önce anlatayım, bak.
Bana hiçbir şey anlatmanı istemiyorum.
Anlatmak istiyorum ama anlatayım bak.
Ben şimdi sana anlatırım.
Ya yok.
Ne var?
Meyhane baskısını bir an evvel alsak diyordum.
Ben sana sorarım meyhaneyi. Nerede gözlüklerim?
Al işte burada.
Nerede o adam?
Kaçtı.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Yıllardır bu arşivde çalışa çalışa acaba burası gibi küf mü kokmaya başladı kontrol ediyordum.
Kız sen oynattın mı?
Ne bileyim, adamın biri ikide bir de karşıma çıkıp acayip acayip laflar ediyor.
<laughs> Sen şimdi onu bırak. Dün akşam telsizle neler yaptın?
Ah kardeş, hiç sorma. Kod adı yakışıklı olan biriyle tanıştım.
Hadi hayırlısı.
Ah, bu gece aynı saatte gene konuşacağız. Öyle romantik, öyle ince ruhlu ki kim bilir ne kadar da yakışıklıdır. Şu ikide bir de bana acayip laflar eden kaba saba herife hiç benzemiyor. Ah yakışıklı.
Alo yakışıklı. Alo yakışıklı burası. Yalnız kalpleri arıyor. Alo. Yalnız kalpler beni duyuyor musun? Alo, alo. Yalnız kalpler cevap ver.
Alo yakışıklı, ben yalnız kalpler seni dinliyorum.
Konuş konuşsana be abi.
Şu benim işimi ayarla evlat.
Durun be, konuşacağız işte.
Hadi, hadi söyle.
Allah Allah, dur ya.
Alo yakışıklı, alo yine sesler karışıyor.
Alo, ben yakışıklı. Parazitler kesildi. Seni dinliyorum. Yalnız kalpler cevap ver.
Nasılsın yakışıklı?
İyiyim. Seninle tanışmaktan çok mutluyum.
Ben de yakışıklı, ben de çok mutluyum.
Başka ne söyleyeyim?
Bu romandan oku abi. Kerime Nadir'in çok güzel aşk lafları var.
Gökyüzünde yıldızlar bile... Alo, yalnız kalpler.
Dinliyorum yakışıklı.
Gökyüzünde yıldızlar bile bize gelecek için hayatımızın baharını müjdelerken ben seninle oturup kuracağımız yuvanın bahçesinde yeşil pancurlu evimize bakmak isterim. Bu ne be, karalanmış.
Hani nerede?
Elinin köründe.
Ne körü?
Aşkın gözü kördür sözü sanki ikimiz için söylenmiş sevgilim. Ben seni görmeden sevdim.
Ne güzel söyledin. İnsan sesinden bir insana tutulabilir mi? Tutulur, tutulur. Yakışıklı bak, sana ben de ne diyecektim. Dinle beni, ne olur dinle beni. Bir dakika.
Ben seni gerçek bir sevgiyle anımsıyorum. Siz benim rüyalarımın erkeğisiniz. Ah, sizi her gece görürdüm.
Nerede? Ben gece hiç sokağa çıkmam ki.
Rüyalarımda. Onun için rüyalarımın erkeği dedim. Alo? Tamam. Sizi bunun için daha yakından tanımak istiyorum. Alo? Alo, yalnız kalpler konuşuyor. Alo, yakışıklı.
Hadi be hadi, sana söylüyorum. Kız arkadaşı var mı sorsana.
Alo. Alo, ben yalnız kalpler.
Yok, kimsesi yok onun. Yalnız bir kadın o.
Yakışıklı, alo.
Onun için yalnız kalpler.
Alo, beni duyuyor musun yakışıklı?
Muhakkak bir arkadaşı vardır. Hadi sor lan.
Sus ya. Yalnız kalpler, yalnız kalpler. Tamam, hatlar açıldı. Konuş.
Burası dünyanın cennetinin tavanı sanki. Yıldızlar bu tavanın birer avizesi gibi ışıldıyor. Mehtap bizi ve bizim gibileri sandal sefasına çağırıyor. Denizde mehtabın suya vuran akislerine...
Sen nereden konuşuyorsun ya?
Damda.
Yok ya. Hapishanede misin yani?
Yok canım, bizim evin damındayım. Ses daha iyi gelsin diye. Bütün İstanbul ayaklar altında. Şimdi burada sizinle birlikte olsaydık, şu bizim ıssız sokağa bakarak... Eyvah!
Ne oldu? Damdan mı düştü?
Yok canım, sokaktan abim geliyor da. Ben şimdi kapatıyorum, yarın akşam aynı saatte buluşuruz, tamam mı? Yakalanmadan
Aynı saatte. Heh, tam senin işi konuşacaktım, abisi geldi, işitti.
Ha, iyi ki orada değilmişsin. Vallahi herif vururdu seni. Ama yarın akşam benim işi de ayarla yoksa...
Yoksa?
Yoksa söyledim ya, casus diye ihbar ederim seni. İhbar ederim vallahi.
Gülüm benim, canım benim, derdim aşkım.
Oğlum çıldırdın mı sen?
Bir dakika hanımefendi. Tanımadığınız bir erkek size çiçek veriyorsa bir nedeni vardır.
Gene mi sen Arap sabuncu, defol yanımdan.
Ne kötülüğü var Arap sabunun anlamıyorum. Aslında Arap sabunu çok faydalıdır. Çamaşırda, bulaşıkta, her türlü temizlikte kullanılır. Uyuza iyi gelir. Eksemaya faydalıdır. Kepeğe birebirdir. Ayrıca kokusu da hiç fena değildir Arap sabununun.
Yetti be, sabununu başka kapıda sat, yoksa bayılacağım artık.
İsterseniz bayılabilirsiniz. Ben de ayrıca size bayılıyorum. Ayıltırım sizi. Arap sabunuyla yüzünüzü yıkadım mı? Tamam.
Allah'ım sen bana acı.
Amin. Arap sabunu her derde deva.
Ay!
Ne oluyor? Allah Allah, bu kızda bir acayiplik var ama ben anlayamadım. Alo alo, yakışıklı yalnız kalpleri arıyor. Yakışıklı yalnız kalpleri arıyor.
Alo, ben Yalnız Kalpler. Yalnız Kalpler konuşuyor.
Seni dinliyorum yalnız kalpler.
Evdekiler şimdi uyuyabildiler. Ancak çıkabildim dama. Nasılsın? İyi misin yakışıklı?
İyiyim. Artık seni görmek istiyorum yalnız kalpler.
Beni görünce sükût hayale uğramayasın.
Nereye uğramayayım?
Sükût hayale.
Hiçbir yere uğramadan doğruca senin yanına geleceğim.
Ya beni beğenmezsen?
Ya sen beni beğenmezsen?
Sanmıyorum. Sen kendine yakışıklı dediğine göre gerçekten yakışıklısındır.
Sen de yalnız kalpler olduğuna göre yalnız, saf, iyi kalpli bir kızsın demektir.
Beni şımartıyorsun.
Nerede buluşuyoruz?
Bilmiyorum ki. Sen söyle.
Dolmabahçe'de, saatin tam altında.
Ama ben seni nasıl tanıyacağım?
Şöyle kırmızı kravat, yakamda kırmızı karanfil, elimde bir demet sarı çiçek olacak. Ya sen?
Bak, benim üzerimde kırmızı bir elbiseyle beyaz bir ceket olacak, tamam mı?
Saat kaçta?
10.30 iyi mi?
Yarın 10.30'da. Yalnız kalpler, iyi geceler.
Sana da yakışıklı. İyi geceler.
Allah Allah! Bizim karı buna da mı randevu verdi yoksa?
Allah Allah, bizim karı buna da mı randevu verdi yoksa?
Telsizci misiniz?
Evet, siz de telsizci misiniz?
Maalesef ben de telsizciyim.
Ya.
Randevunuz mu var burada?
Evet, sizin de mi?
Maalesef benim de.
Ya.
10.30'da mı?
Evet, sizin de mi?
Maalesef benim de. 10.30'da.
Ya.
Tam bu saatin altında mı?
Evet, sizin.
Maalesef benim de tam bu saatin altında.
Ya.
Kızı tanıyor musun?
Hayır, ya siz?
Maalesef ben de tanımıyorum.
Eyvah, Dubai'ye çarptık.
Ne? Munis kedi! İşte o, evet o mutlaka. Bu benim Munis kedim. Bugün de çekiyordu. Ay kız Munis.
Panterim.
Munis kedim benim.
Pantercim.
<laughs> Munis kediye bak, herifi yiyecek. <laughs>
Bu gece sizi rahatsız edişimizin nedeni hayırlı bir iştir. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Aliye Hanım'ı sevgili biricik oğlumuz Selim'e istemeye geldik.
Oğlunuz ne iş yapıyor?
Bir durum mu var? Gazeteciyim, beğenmedin mi?
Hangi gazetede çalışıyorsunuz?
5 gazetede birden, yeter mi?
Nasıl olur, anlayamadım.
Anlasan, bizim işi belki de sana verirler.
Makale mi yazıyorsunuz, yoksa muhabir misiniz?
Daha önemli.
Başyazar mısınız?
Çık çık, daha önemli.
Genel yayın müdürü mü?
Bilemedin, daha önemli.
Özür dilerim beyefendi, anlayamadım.
Anlamayacak ne var? Gazeteleri dağıtırım.
Müvezzi misin yani? <laughs>
<laughs> Meslektaş sayılırsınız bizim oğlanla. Siz gazeteleri, yani kağıtları dağıtıyorsunuz, bizim oğlansa kahvede ıskambil kağıdı dağıtır.
Peki, başka türlü sorayım. Ne maaş alıyorsunuz?
200.000. Affedersiniz beyefendi, siz rahatsız mısınız?
Yo.
Sualleri hep oğlunuz soruyor da.
<laughs> Siz onun kusuruna bakmayın evladım.
Siz evli misiniz hanımefendi?
Hayır efendim. Evliyim ama kocamdan ayrılıyorum.
Oh, çok iyi, çok iyi.
Anlaşamadık da.
Ayrılın efendim, ayrılın. Oh.
Dede kahven soğuyacak.
Affedersiniz. Araya laf karıştı, cevabımızı alamadık.
Kısmetse olur efendim. Allah var. Selim Bey oğlumu çok beğendim. İşi de iyi. Bizim kızımız da çok şükür çalışıyor. O da oğlunuzla aynı meslekten. Gazetede arş.
3 kuruşluk maaşımız için iki aile arasında paylaşılmaz bir mal haline geldik. Ne ekonomik koşullar altında yaşanıyor anla.
Peki ne yapacağız şimdi?
Biz sığıntı olmayacağız Ali'ye. Azıcık aşımız, ağrısız başımız olacak bizim. Bir tek odamız, bakla sofamız ama bizim evimiz olacak. Sen bana nüfus kağıdını getir, biz hemen nikah muamelesine başlayalım. Anladın mı?
Neyi?
Nikah için sen bana nüfus kağıdını getir diyorum.
Ha. Getirdim bile.
Aceleci karı seni. <laughs> Apartman bu olmalı. Komisyoncunun bana verdiği adres burası.
Ev sahibi içeride midir acaba?
Saat 2'de bizi bekleyecek.
3 büyük yatak odası. Burası çocuk odası. Büyük bir mutfak. Burası da salon. 150 metrekare şahane bir daire. Ne kadar geniş ve rahat olduğunu görüyorsunuz. Almanya'da kazandığım paralarla aldım bu daireyi.
Kirası?
Ah, demek yakında evleniyorsunuz. Ah gençlik. Gençleri çok severim. Sizin için 1000 lira. Yalnız bir senelik peşin.
Demek 1000 lira.
Evet.
Tutuyoruz değil mi Aliye?
Tabii tutuyoruz.
Buyur.
Bu ne?
Para.
Nasıl para?
Bayağı para. 1000 liradan senelik 12.000 lira.
Canım 1000 lira dediysem ağız alışkanlığı. Yani 1000 mark. Almanya'da marka biz lira deriz de.
Yani sen 1000 mark aylık mı istiyorsun bu ev için?
Yani 600.000 lira.
Evet, görüyorsunuz ya çok ucuz.
Ulan inek, dalga mı geçiyorsun sen bizimle? Yok gençlikmiş, yok gençleri severmiş. Ulan burası Türkiye, Türkiye. Almanya değil.
Burası da yatak odası.
Burası yatak odası olmaz ki.
Neden olmazmış?
Sığmayız.
Gel sen de yanıma yat.
Ne yapıyorsun yerlere? Ay
Gel gel.
Beni de yatırdım.
İşte.
Ama ben kalkıyorum. Ver elini.
Kirası ne kadar?
En son 350 bin lira olur.
Çüş. Çüş be.
Buyurun.
Kiralık yazısını gördük de.
Ha, yukarı katı kiralıyoruz. Çıkın görün. Yalnız kirası 150 bin lira. 3 aylıkta peşindir.
Ay.
Hay Allah.
Dur ben öne geçeyim. Ay. Ay. Ay, anneciğim.
Aman kımıldama. Hemen burayı terk edelim. Yoksa üzerimize çökecek.
Ay, gidelim.
Duydun sen de. Ucuzmuş. En ucuzu da 400 milyoncuk. Hazır gelmişken birkaç tane alsak ne dersin? <laughs> İstersen 1 milyarlık daireler varmış.
Ama.
Onlardan alalım.
Sonra gazeteler doğan her Türk çocuğunun borçlu doğduğunu yazıyorlar.
Bunlar da dünyaya alacaklı gelmişler. Hemen de alacaklarını almışlar senden benden. Bize bir şey kalmamış. Bunların yüzünden.